güzel kızım gördün mü başımıza gelen anne? Ay hala inanamıyorum anne. Dün geceden beri yemin ederim gözümde yaş kalmadı. Doğrudur yavrum, o senin de ablan Ablamdı tabii. Biz beraber büyüdük onunla. İyileşip eve dönecek diye beklerken şu olana bak. Allah'a takdir kızım. Keşke elimizden bir şey gelseydi, keşke. Keşke. Keşke mezarlığa yetişebilseydim. Neyse tamam hadi. Acele edem şimdi gelirler. Hadi kızım gel. Pervin aşağıda benim valizim var. Bizim eve bırakırsın onu tamam mı? Otur kızım otur. Kimse gelmeden yedi. Laf etmesinler. Ay herkes kendi acısına baksın anne. Ne yapalım yani açlıktan ölelim mi? Kız ne biçim konuşuyorsun sen böyle bir günde duyacaklar şimdi. Ayran da versene. Ha, vereyim. Ee, sen anlatsana. Ne olmuş yani? Londralarda o kadar para döktüler. iyileşmemiş mi bu kadın? Kız ağzını vuracağım şimdi. Düzgün konuş. Ay anne ya. Allah Allah. Hazır. Bırak kimse yokken konuşayım. İyileşmemiş. Doktorlar demişler ki alın götürün gari. Ne yapsın Faruk da? Almış gelmiş. Kimseye de bir şey diyememiş adam. Gelirken Leyla Alan evin önünde ruhunu teslim etmiş. Köşeyi dövseler çocukların göz önünde gidecekmiş biliyor musun Serap? Hadi ya. Şansa bak, ya. vallahi sen onca yol gel, evinin önünde... Yazık, çok yazık oldu kızım, çok. Ay ne yazığı be, Allah Allah. Sen demez misin yani herkes layığını bulmuş diye, onu da layığı bulmuş işte. Serap, saçımı başımı yolacağım şimdi. Bu kinin ne kız? Senin kiinin kimi? Ha? Efsun'um sana iyilikten başka nesi dokundu? İstanbul'da bile elini çekmedi kız senin üstünden. Üniversite yoğunluğun sayesinde bitirdin, İş buldun kocası sana iş verdi. Ev tuttun, dayadılar, döşediler. Sen için daha ne yapacaklar acaba? Sen ne anlatıyorsun ya? Hı? Ne anlatıyorsun sen, ne? Sen bak bakayım şu evin içine. Bak, bir tane daha benden var mı? Ben neredeyse tek başıma şirket yönetiyorum ben. <laughs> Sanki benim kara kaşıma, kara gözüme yaptılar ha? Öyle mi? Efsun Hanım çocuk doğurdu, gel Serap. Gezmelere gitti gel Serap. Ev taşınır gel Serap. Ee kim yaptı onun ayak işlerini? Ben. Serap. Utanmıyorum değil mi? Kadın daha toprağa girmedi utanmıyor. Sen de benim hakkımı yiyip durma anne. Yalan mı? Yalan. Yalan tabii. Evinde hizmetçisi mi yoktu da sen tuttu? İki kuruş kazanasın diye tuttu. Bak. Bak kendi ağzınla söylüyorsun işte. Ben iki kuruşluk insan mıyım ki o efsun beni kullanıp durdu? Beslemesi sensin onların ben değilim. Aa, Ömer gelmiş. Hoş gelmiş. Gel, gel, gel. Of, of. nasıl özlemişim. Of, oh, of, oh, of, oh, of. Oh. Serap, hmm. beni bırakıp gittiler. Ama gelecekler geri. Annem de gelecek mi? Gelmeyecek. Gelmeyecek mi? Ama neden? Ee, çünkü annen harika bir insan olduğu için melekler onu yanıma aldı. Beni de olsunlar Serap, beni de. Bak şimdi, hmm. bir gün herkes meleklerin yanına gidecek ama ne zaman gidecekler bilmiyoruz. Biz de o güne kadar böyle uslu çocuk olup güzel şeyler yapacağız seninle, tamam mı? Tamam. Peki anne ne eğer burada olsaydı senden ne isterdi, biliyor musun? Ne isterdi? Böyle somurtmak yerine hep gülmeni. Aa bırakmam söz ver bana. Söz. Hı, söz mü? Gülecek misin? Güleceğim. Bakıyorum bak. Son. Bıraktım. Güleceksin tamam mı? Tamam. Söz. Söz. Tamam pes. Bırakıyorum. Bırak. Tamam bıraktım. Öp. Oh. Hoş geldin. Hoş bulduk Ayça. Ne haber? Nasıl olsun? Üstümü değiştirip el ablaları götürecektim Ömer'i. Buraya kaçtı işte. Aa. aa. Nasıl yani ya? Sen şimdi Leyla'lıların mahçedeki salıncağa binmek istemiyor musun? İstiyorum ama sen de git. Tamam, geleceğim ama önce sen gideceksin. Arkandan ben geleceğim, tamam mı? Yaşasın! Ömer, dur bekle beni de. Ne güzel. Hep böyle olsan keşke. İstersem dünyanın en iyi insanı olabilirim anneciğim. Geldiler, ah. geldiler. Kız geldiler, kalk. Kalk, kalk, kalk. kalk. Kimse görmeden kaldıramış şunları. Of, dur bekle. Şunu süreyim. Sen ne yapıyorsun ya? O da canım çok yıkıyor anne dur ya. Ha göz yaşı şey yapıyor. Kes vallahi sana kes hadi kız. Dur dur ya. Bir <laughs> <laughs> anne teyzeciğim. Aa, Başım sağ olsun. Çok Serap. Kınadı kuzumu toprağa verdik Serap. Ben hala inanamıyorum Piraye teyze. Aa. Aa. Nasıl olur böyle bir şey? Aa. Birisini beklerken şey geldi yavrum. Anne yapma böyle. Aa. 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 Başım sağ olsun. Başım sağ olsun. Serap abla. Canım çok yanıyor. Hepimizin aşkım. Hepimizin yanıyor. Yapma böyle bırakma kendini sen tamam mı? Ama bak güçlü olmak zorundasın, ha? Toparlayacağız hep birlikte toparlayacağız tamam mı? Son bir kez sarılmadın bile. Güzel kızım benim. Nazım. İşte hayat tam olarak böyle bir şey. Ha? Seni şimdi üstüne düşen. Bu acının içinden geçeceğini bilerek ayakta kalmaya çalışmak. Tamam mı? Seni çok seviyorum Nazlı. Ben de. Hadi canım. Siz şimdi yukarı çıkın birlikte. Ben de bir Ömer'e bakayım. Leyla'ların bahçedeydi tamam mı? Doğru Ömer'i unuttum. Sen <laughs> hiç merak etmemiş miydin? de. Serap a. Çok, bilmiyorum yani ne söylenir ama sen çok güçlü bir kızsın, bırakma kendini. Parlık Bey başınız sağ olsun. Yani bu durumda ne söylenir bilmiyorum ama. Sağ ol Serap, sağ ol. Başımız sağ olsun. Sağ ol. Serap abla Ömer iyi mi? Ne yapıyor? Ben de tam onun yanına gidecektim. Leyla'ları bahçeye gönderdim. Yani bu ortamda çok kalmasını istemedim açıkçası. İyi düşünmüşsün Serap. Sağ olasın. Nisan sen de benimle gelsene. Birlikte gidelim. Yani senin için de iyi olur. Nisan hadi beraber gidin. İyi olur. O zaman Naz'a da haber verelim. Tamam. Ben halledeceğim. Hadi. Tarık Bey, Murat Hoca geldi. Hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Başınız sağ olsun. Sağ olun abi. Buyurun yeceğiz.